Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Mount and Blade Warband'da asker ve para hilesini göstereceğim. Ben Yeniçeri Ağası. Şimdi oyunun sitenin linkini atacağım ben size. Şurada bir program var, görüyorsunuz. Cheat Engine 6.4 diyor. Buna tıklıyorsunuz. O zaten indirmeye başlıyor, indiriyor. İndirdikten sonra şurada bir vatandaş çıkıyor arkadaşlar. Bunu klasöre çıkart diyoruz. Klasöre çıkıyor. Her nereye çıkarsa çıksın. Ardından programı açıyoruz. Açmamıza aslında pek gerek yok ama açalım. Hızlıca geçelim. Ardından arkadaşlar oyuna dönüyoruz. Oyunda gönüllü topluyoruz gördüğünüz gibi. 5 Svadyalı acemi. Sıkıntı değil. İstediğimiz kadar olabilir. 9 tane olsun mesela. Aslında dağıtalım bir ikisini. Şimdi 6 tanemiz var. Ctrl X ile arkadaşlar hile açık olunca XP kasabilirsiniz. Şu anda ben onu kasıyorum ki bir işe yarasın yaptığımız. Milis kastıktan sonra pek bir şey olmaz zaten. Ardından Svadyalı Şövalye arkadaşlar. 6 tane şövalyemiz var gördüğünüz üzere. Şuraya basıyoruz. Şu gördüğünüz vatandaşa. Şuradan Mount and Blade Warband X'e. İki kere tıklıyoruz. Ardından şuraya 6 yazıyoruz arkadaşlar. Hızlıca o yüklüyor. Evet, yüklesin bir. Gördüğünüz gibi bir sürü altı var. Bunlardan hangisinin olduğunu nereden bileceğiz? Tabii ki bilemeyeceğiz. Onun için oyuna geri dönüyoruz. Ne yapacağız? Bir kişi daha eksilteceğiz. Şu anda gördüğünüz üzere 5 yapıyorum hemen. Gene bir sürü kişi çıktı. Hızlıca. 5 kişili olan gruplardan bir sürü var diyor arkadaşlar. Biz onlardan hangisi olduğumuzu, kendimizin hangisi olduğunu bulalım. Gereksiz yere yapmayalım. 2 tane çıktı. 2 taneden de bir şey olmaz. Şu voleynin altına tıklamanıza özen gösterin lütfen. Ardından arkadaşlar işte burayı kaç kişi yapalım? 500 kişi yapalım bir, değil mi? Şurayı da yapalım arkadaşlar çünkü bu olmayabilir. Hemen 500 yapıyorum. 5200 oldu. 500 yapalım. Ardından oyunumuza dönüyoruz arkadaşlar. Burada hiçbir şey olmuş değil ama tamam dediğimiz anda bakın 501 kişi olduk şu anda. 501 kişi de benim zaten. Ölmeye yakınına gelmiş. Para hilesini soracak olursanız arkadaşlar, envantere giriyoruz. Benim zaten yüksek param var ama buraya yazıyoruz paramızı.
Ardından arkadaşlar Newscan diyoruz. Eğer Next'ten dersek açmaz. Boşuna çalışmayalım. Hızlıca yüklerse. Şimdi böyle bir sürü yani vatandaş çıktı. Normalde çıkmaz arkadaşlar. Yüksek sayı olursa çıkmıyorlar. Şimdi ne yapacağız? Bir tane yere gireceğiz. Bir yere gireceğiz. Nereye girelim? Suna'ya girelim hızlıca. Sonra arkadaşlar buradan pazar yerine girelim. Veya hiçbir farklı bir yere de girebilirsiniz. Hiç fark etmez. Bakın 15.302 dinar ödenecek diyor. Buradan çıkın yoksa olmaz. Envantere döndüğünüzde bakın fiyat azalmış. Bakın burada iki kişi çıktı. Hiç uğraşmayalım. Direkt yazalım bence. Şimdi benim param zaten fazlaydı. Paranız az olsa da olur. Sıkıntı olmaz. Şimdi biz bayağı bir yapalım burayı. Ki değişim fark edilsin. Oyunu açıyoruz. Bakın fiyat bu şu anda. Geri dön diyoruz. Envanterimize tekrar baktığımızda bakın fiyat değişmiş. Bu 99 liranız da olsa aynı olur. 9999 liranız da aynı olsa olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.